yüz bin yüz bin. Burada on beş var abi. Şöyle biraz böyle, biraz daha böyle. Tamam. Haydi dostlar, gazamız mübarek ola. Hazır onlar Fransızlarla burada ilgileniyorken ben arkadan Mısır'a da alacağım. Zaten askerleri de pek yok, görüyorsunuz. Cebel Şammar'ı da çağırak ya. Belki bir yerden falan alırlar abi. Biz direkt İngilizlerle de savaşa girelim. Ya da girmeyelim onlarla. Tamam abi. Hızlı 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 hızlı. Şimdi iki bin beş yüz buraya. Hatta sen direkt... Lan ne oldu abi yine ya? Üf. Sen de direkt böyle gel. Haydi bakalım.